Merve, bu kadını sen çıldırttın. Kadın Kadın sette gulyabani gördü ya.
Ne alakası var ya? Anne ne oldu?
Türkan teyze.
Anne.
Çöp poşeti zıpladı. Evet, sen çöp tenekesini zıpladı?
Nasıl çöp poşeti
Her türlü rolü yaptınız. Şimdi zıplayan çöp poşetinin numarası.
Ya ne gülüyorsunuz ya? Şaka mı yapıyoruz burada?
Bu şakaysa hiç hoş bir şaka değil. Hiç.
Hırr hırr yaptı bana. Aa. Ben dedi.
Aa! Şimdi gerçekler konuşacak.
Aa!